uğraşan çocuklar için de zorluklar var aslında.
Evet. Ya sıkıntı ya inanın öyle.
Siz çok daha iyi biliyorsunuzdur.
Evet. Yani mesela ben şöyle söyleyeyim. E, ya işte önem verilmiyor Ayşegül Hanım. Yani en büyük sıkıntımız o. E, benim mesela dört tane çocuğum, e, milli olan çocuklarım, işte dereceleri olan çocuğum, ailesi mesela durumu gerçekten iyi değildi. E, babası bir tır şoförüydü ve başarısı sayesinde özel okulda burslu okuma imkanı buldu.
Evet.
Yani onların geleceği açısından sadece aileler spor olarak bakmaması lazım.
Çok önemli.
Yani çok güzel kapılar açılıyor bir anda ve e, onların gelecekleri değişiyor. E, ama işte böyle durumlar da var. Dediğiniz gibi destek olmayınca, branş orada açılmayınca gezmek durumunda da kalıyorlar. Ama yine de vazgeçmesinler. E, yani bir şekilde sesler duyuluyor aslında. O duyurma konusunda biraz kararlı olmak gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, bu çabaları aslında sesler duyulmadan yerel yönetiminden, kamusundan, bu alanda kim faaliyet gösteriyorsa ve e, eğer dokunabiliyorsa, değiştirebiliyorsa ekstra çabalaması lazım.
Evet. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Ama artık bilmiyorum, bizim ülkemizin şartları mı, yaşanan bunca olay arasında biraz daha bazı konular.
Ya pes ediyoruz, çabuk pes ediyoruz. Bence pes etmemek gerekiyor. Ya ben mesela gerçekten hayatımda hiçbir zaman kaybetmeye de, yani kaybetmek yok benim mantığımda. Hep kazanmak var. İstediğimi başarma noktasında hep çok çalışmak var. E, doğru bir şekilde çalışmak var. Bu arada sadece çok çalışmak da biliyorsunuz işe yaramıyor.
Evet.
Doğru strateji, doğru şekilde çalışmak. Bununla birlikte başarı geleceğini ya da inandığınız şeye ulaşacağınızı ben kesinlikle birebir çok yaşadım. Kendi hayatımda çok yaşadım bu şeye, tanık oldum. Çok şükür. Şanslı bir insanım o anlamda. O yüzden insanlar gerçekten hayallerine, hedeflerine sarılsınlar. Yani pes etmesinler, bırakmasınlar. Soma'ya gitmesi gerekiyorsa bir süre gitsin Soma'ya, örnek veriyorum aile.
Evet.
Ama mutlaka İzmir'de olması için de bunun mücadelesini versin. Birisi duymazsa mutlaka bir, bir başka birisi duyuyor bunu.
Evet, evet, doğru.
Hayata geçiriyor.
Biraz e, hayat mücadeleci olmayı kılıyor.
Kesinlikle.
Şimdi sona doğru da geliyoruz. Yavaş yavaş noktalayacağız.
Hı, tabii. Evet.
Hem e, bu yılı D C Group nasıl geçirecek, planları genel anlamıyla nasıl, yakın vadede olan projelerden bahsettik ama çünkü bir taraftan ekonomi, bir taraftan tasarruf tedbirleri sizi hiç mi etkilemiyor?
Maalesef, evet.
Biraz onu da konuşalım. Siz bu yılı nasıl öngörüyorsunuz? Sizin adınıza nasıl geçecek?
Yani şöyle söyleyeyim, açıkçası çok keyifli geçmedi. Mesela yaz etkinliklerine biz mutlaka tiyatro turnelerimiz olurdu, birçok festivalimiz olurdu. Bunları hayata geçiremedik ister istemez. Ama ülke ekonomisi de ortada. Bir şey de diyemiyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi ben mücadeleci bir insanım. Yani tabii ki de kültür sanatı anlamında mücadeleme devam edeceğim. Şirketim de devam edecek.
Çünkü çok güzel yeni başkanlarımız var, çok güzel planları var. Bunlar daha sistemle iki bin yirmi beşte daha güzel olacağına inanıyorum. Tabii yine tiyatrolarımız olacak, var zaten yapacağız. Konserlerimiz var, festivallerimiz var. Ama tabii ki de geçtiğimiz yıllara göre biraz daha az oranda var. Daha da artmasını temenni ediyorum. Artacağına da inanıyorum. Yani çünkü bizim projelerimiz de çok güzel projeler. Çok da sıcak yaklaşıyorlar ama işte dediğim gibi o genelge deyince böyle bir kalıyoruz ama aşılacağını düşünüyorum ben. Böyle gitmeyecek tabii ki de.
Ümit ediyorum öyle olur.
Evet.
Tabii birçok